Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz altıncı sınıfın ilk ünitesinin ikinci konusu olan doğal sayıların çarpanları ve o sayıların katlarını bulmak olacak. Gayet kolay bir konu. Bu yüzden belki biraz daha hızlı bir video, yani kısa bir video olabilir. Şimdi hemen başlayalım. Başlığımızda ne yazıyor? Doğal sayıların çarpanları ve bu sayıların aynı zamanda aynı sayıların katları. Biz bunları bulmaya çalışacağız. Ne yazmış yazımızda? Tüm doğal sayılar iki doğal sayının çarpılmasıyla elde edilir. Bu iki doğal sayının her birine o sayının çarpanı denir. Aynı zamanda bir sayıyı kalansız bölen doğal sayılara da o sayının bölenleri denir. Şimdi e, sözel kısım biraz kafa karıştırıcı ama biz örnekle pekiştireceğiz, hızlı bir şekilde anlayacağız. Şimdi tekrar okuyorum. Tüm doğal sayılar iki doğal sayının çarpılmasıyla elde edilir. Evet, biz bunu biliyoruz. Mesela nedir? E, dört sayısı nedir? iki çarpı ikiyi çarparsan oluşur değil mi? Tamam. O zaman iki çarpı iki o doğal sayının çarpılmasıyla, yani dört sayısı iki tane ikinin çarpılmasıyla oluşmuştur. Peki altı sayısı nedir? iki çarpı üç. Yani altı sayısı iki ve üç sayılarının çarpılmasıyla elde edilir. Ya da daha kolayı var. Her sayıyı bir ve kendisiyle çarparak elde edebilirim değil mi? Mesela atıyorum yüz yirmi sayısı. yüz yirmi sayısı nedir? bir çarpı yüz yirmidir. O zaman o sayıda ne olmuş oldu? iki tane doğal sayının çarpılmasıyla elde edilmiş oldu. Diyor ki o çarptığın iki doğal sayının her birine o sayının çarpanı denir. Yani şimdi altıya biz ne dedik? iki çarpı üç dedik değil mi? Yani diyor ki iki ile üç o sayının çarpanıymış. Aynı zamanda diyor bir sayısıyla bir sayıyı kalansız bölen doğal sayılara o sayının bölenleri denir. Yani bir sayı olacak, o sayıyı kalansız bölecek. Kalansız bölmek ne demekti? Kalanı sıfır olacaktı. Mesela atıyorum yine altı örneğiyle vereyim, yola çıkayım. altıyı ikiye bölebilirim. altıyı ikiye böldüm. üç kere ikiden altı. Kalanım ne? sıfır. Yani kalansız. iki sayısı altıyı kalansız bir şekilde bölmüştür. Buradan da bu iki sayısına ben o sayının böleni diyeceğim. Tamam mı? Şimdi şuraya geçelim. Bir örnek verilmiş. Örnekte hep sol tarafta altmış sayısını görüyorsunuz. altmış sayısını iki sayıları iki yani iki sayıyı çarparak oluşturmaya çalışmış ama farklı farklı sayılarla. altmış eşittir bir çarpı altmış, noktanın olduğunu biliyorsunuz artık, çarpı altmış eşittir bir çarpı altmış doğru. altmış eşittir iki çarpı otuz doğru. altmış eşittir üç çarpı yirmi. altmış eşittir dört çarpı on beş. altmış eşittir beş çarpı on iki ve altmış eşittir altı çarpı on. Bunları tek tek sizler de sağlamasını yapabilirsiniz. Çarptığımız zaman hepsinin cevabının altmış olduğunu göreceğiz.
Diyor ki örneğe göre altmışın çarpanları, çarpan neydi? O sayıyı iki tane sayının çarpımıyla oluşturduğum zaman o oluşturduğum sayılara çarpan diyordum. Şimdi altmışı iki tane sayının çarpımı şeklinde yazdım mı? Evet. bir ile altmışı çarptım. iki tane sayı. O zaman bir ve altmış nedir? altmışın çarpanıdır. altmışı iki ve otuz ile oluşturdum mu? Evet. O zaman iki ile otuz altmışın çarpanıdır. Yani kısaca bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz, altmış bunların hepsi altmışın çarpanlarıdır. Niye? Hepsini ikişerli yazdım. Hepsini çarpınca altmış çıktı. Teker teker hepsi altmışın çarpanlarıdır. Çarpanlarıdır. Yani ben burada desem ki dört altmışın çarpanı mıdır desem yanlış olmaz. Yani dört altmışın çarpanıdır diyebilirim. Peki diyor ki bu sayılar aynı zamanda altmışın bölenleridir. Not demişiz şurada. Sayının çarpanı demektir ki yani eşittir sayının bölenine. Yani çarpan ve bölen aynı şey demek. Yani şimdi şöyle düşünün. Sen bir sayı oluşturmak için iki sayıyı çarptın. Değil mi? Çarptığın sayılar o sayıyı oluşturdu. Peki o sayıyı çarptığın sayılara bölersen kalansız bölünür mü? Kalansız bölünür tabii. Bunun ee, ispatını bir sonraki sayfada göstereceğim. Dinlemeye devam edin. Notta demişiz ki diğer bir notta bir ve sayının kendisi hangi sayısı o sayının kendisi her zaman o sayının çarpanıdır. Evet, biz az önce ne dedik? yüz yirmiyi ne diye yazarım? bir çarpı yüz yirmi diye yazarım. O zaman bir de çarpan yüz yirmi de çarpan. Atıyorum elli dedim. elliyi diğer çarpanlarını bilmiyorum canım. En kolay ne var? bir çarpı elli değil mi? Doğru. Peki yetmiş eşittir bir çarpı yetmiş değil mi? Doğru. O zaman her zaman bir ile o sayının kendisi o sayının aslında çarpanlarıdır. Tamam, bak iki tane sayı var, çarpmışım olmuş. Çarpan bu şekilde. Geçelim kata. Doğal sayının katları. Kat ne demek olduğunu biliyorsunuz. E, çarpım tablosunda zaten gayet iyi gördünüz. Kat e, yani büyük hali. Kendisinin tekrar tekrar e, büyütülmüş haline biz kat diyorduk zaten. Peki fazla, birden fazla katları var. Nasıl olacak? Demişiz ki doğal sayıyı sıfırdan farklı bir doğal sayıyla çarptığımızda sonuç o başlangıçtaki sayının katıdır. Ama dikkat edin, çarpmak için sıfırdan farklı bir doğal sayıyla çarpmam lazım. Sıfırla çarpamam. Geldim örneğime. altı çarpı bir eşittir nedir? altıdır.
altı kere iki on ikidir. altı kere üç on sekiz, altı kere dört yirmi dört. Yani dikkat edin, altıyı sürekli bir sayılarla çarpmışım ve cevaplar çıkmış değil mi? Yani altı, on iki, on sekiz, yirmi dört bu sayılar altının birer katıdır. altı altının bir katıdır. on iki altının iki katıdır. on sekiz altının üç katıdır. yirmi dört altının dört katıdır. Bu kadar basit. Yani çarpım tablosu gibi. Çıkan sonuçlar altının katlarıdır. Peki demişiz ki doğal sayının katları sınırsızdır demişiz. Neden sınırsız? Arkadaşlar ben şimdi burada altıyı dört ile çarptım, en son yirmi dört buldum değil mi? Evet. Devam edip altı kere beş diyebilir miyim? Derim. altı kere altı, altı kere yedi, altı kere on, altı kere yirmi, altı kere otuz, altı kere kırk, altı kere bin. Sürekli sürekli devam ederim. Ve altının nerede duracağını, en son katının neresi olacağını bilemem. O yüzden de altının katı, yani tüm sayıların katı sınırsızdır. Sonunu bilemem. Geldim, bir notum daha var. Demişiz ki her sayı kendisinin bir katıdır. Neden bunu demişiz? Hemen bakalım. altı sayısı altının katı mıdır? Evet, bir katıdır. Bu kadar basit. Yani yedi sayısı kendinin bir katıdır. Yani her sayı aynı zamanda kendinin bir katı olmuş olur. Geçtim. Doğal sayının çarpanları o sayının katlarının da çarpanlarıdır. Bakalım, bunu da ikinci kağıdımda göstereceğim size. Geçtim ikinci kağıdıma. Evet, bir soruyla başlıyorum. Diyor ki kenar uzunlukları doğal sayı ve alanı kırk birim kare olan dikdörtgenler oluşturalım. Şimdi siz dikdörtgen çizmeyi biliyorsunuz. Şu şekilde bir dikdörtgen A, B, C, D dikdörtgenimi çizdim. Dikdörtgenin alanını nasıl bulacağım? Şu kenarla, yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bana bu dikdörtgenin alanını verecek değil mi? Peki buradaki dikdörtgenimin alanı kırkmış. kırk ama nasıl kırk? Şimdi kırk olabilir. Farklı farklı sayıların çarpımları da kırk olabilir. Bakalım nasıl olur? kırk eşittir bir çarpı kırk. Doğru mu? Evet. Yani bu ne demek? Bir tarafı bir, bir tarafı kırk olursa dikdörtgenin alanı kırk olur. Şurası bir birim olsun. Burada kırk birim olsun. Çarptım kırk. Doğru. Geçtim. kırk eşittir iki çarpı yirmi dedim. Bakalım. Kısa kenara iki yazdım. Uzun kenara yirmi yazdım. iki çarpı yirmi ne olur? kırk olur. O da olur. dört çarpı ona geldim. kırk eşittir dört çarpı on. kırk olduğunu biliyoruz. Bu kısa kenarım dört, uzun kenarım on olur. dört kere on kırk gelir. Bu da kırk doğru. Bir de beş çarpı sekiz var. beş yazarım, sekiz yazarım. beş kere sekiz kırk. Bu da kırk oldu. Yani kırk yazabilecek dört tane farklı çeşidim var. E peki ben ne diyordum? kırkı oluşturan iki sayının çarpanı şeklinde ben kırkı yazarsam o sayılara ne diyordum? kırkın çarpanları diyordum değil mi? Evet. Peki kırkın çarpanlarına ne diyebilirim o zaman? kırkın çarpanları, yani kırkın bölenleri. Çarpanla bölen aynı şey demiştim.
bir, iki, dört, beş, kırk, yirmi, on, sekiz bunların hepsi bunun çarpanlarıdır. Çünkü çarpınca kırk oluşmuş. Peki ben dedim ki çarpan aynı zamanda bölendir. Şimdi çarpanlar bunlar değil mi? Evet. Peki bölen ne demek? Bir sayıyı o sayıya bölünce kalansız çıkması demek. Bakalım çarpanlar aynı zamanda bölen olacak mı? bir kırkın çarpanı mı? Evet. Bölelim. kırkı bire böldüm. kırk kere var. Kalan sıfır. iki var. kırkı ikiye böldüm. yirmi kere var. Kalan sıfır. kırkı dörde böldüm. bir kere dört dört. sıfırı aşağı indirdim. İndirdiğim sıfırda dört yok. Buraya sıfır yazdım. Kalansız bölündü. Doğru. beşe böldüm. sekiz kere beş kırk sıfır. kırkı sekize böldüm. beş kere sekiz kırk sıfır. kırkı ona böldüm. dört kere on sıfır. kırkı yirmiye böldüm. iki kere yirmiden kırk geldi sıfır. kırkı kırka böldüm. bir kere var. bir kere kırktan kırk geldi ve kalanım sıfır oldu. Yani kırkın çarpanları olan sayıyla kırkı böldüğüm zaman hepsinin kalanları bakın sıfır oldu. Yani ne demek oluyor? kırkın çarpanı aynı zamanda kırkın bölenleridir. Yani sadece kırkın değil tüm sayıların çarpanları o sayının bölenleri olmuş oluyor. Geldim kat sorusuna. Demiş ki dört sayısının katlarını yazalım. Çok basit. dördü teker teker çarpacağım. İlk katım ne? En kolay katım bir. E dördü bir ile çarparım dört. O zaman dört dördün bir katıdır. dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki, dört kere dört on altı, dört kere beş yirmi, dört kere altı yirmi dört, dört kere yedi yirmi sekiz deyip ben devam edebilir miyim? Ederim. Nereye giderim? Sonsuza giderim. Yani katların sınırı yok. O zaman şurada gördüğümüz sayılar dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bunlar dördün birer katıdır. Niye dört ile bir sayıyı çarptım? Onlar çıktı. Şimdi gelelim, demiş ki dördün çarpanı olan iki sayısı. Şimdi burayı bitirdim. Diyor ki bana dördün çarpanı olan iki sayısı dördün katlarının da çarpanı olur demiş. Şimdi iki sayısının dördün çarpanı olduğunu nereden biliyorum? dört eşittir iki çarpı iki yazabilir miyim? Yazarım. O zaman buradaki ikiler dördün birer çarpanıdır. Peki diyor ki bu iki dördün bu iki dördün katlarının da çarpanı olur demiş. Peki gerçekten olur mu bakalım. Şimdi dördün çarpanının iki olduğunu buldum. dördün katlarını biliyorum. Burada buldum. sekiz, on iki, on altı, yirmi devam ederim böyle. Bunlar katıdır. Şimdi dört eşittir iki çarpı iki dedim. Ee, iki dördün çarpanı. Peki sekizin de çarpanı mı? Yani iki ile bir şeyi çarpıp sekizi oluşturabilir miyim? Evet. iki kere dört sekiz. on iki de yapabilir miyim? iki kere altı on iki. on altı da yapabilir miyim? iki kere sekiz on altı. yirmi de yapabilir miyim? iki kere on yirmi. Yani ben dördün katı olan bu sayıları aynı zamanda ikinin de katı olarak yazabilirim.
Peki ikinin katı olarak da yazabilirsem iki sayısı sekizin bir çarpanı mıdır? Evet, çarpanıdır. iki sayısı aynı zamanda on ikiyi de bir çarpanı olmuş oluyor mu? Evet. on altının da bir çarpanı, yirminin de bir çarpanı. Bu şekilde devam ederim. Yani dördün çarpanı olan bir sayı, iki sayısı o sayının yani dördün katlarında çarpanı olmuş olur. Arkadaşlar konu anlatımım bu şekildeydi. Bu konuyla ilgili e, yayınlarınızda, kaynaklarınızda, ders kitaplarınızdaki bütün soruları bitirmenizi tavsiye ediyorum. Kolay ve keyifli bir konu olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.